Alo, merhabalar Esra Hanım.
Hoş geldiniz canlı yayına.
Hoş bulduk Esra Hanım.
Ee, buyurun, ihbarınız varmış. Kimle ilgili? Şeref'le mi ilgili? Nazlı'yla mı ilgili?
Ben Nazlı'ya çok üzüldüğüm için bağlanmak istedim.
Hı hı.
Cüneyt Bey'i tanıyorum. İsmimi de vermek istemiyorum ama Cüneyt Bey tam bir iki yıl önce eşinin görüştüğü kişiyi planlı bir şekilde öldürdü.
Hı hı.
Hah. Oldu.
Eşinin görüştüğü kişiyi derken?
İhanete uğradığı için bunun üzerine planlı bir şekilde tasarlayarak cinayet işledi Cüneyt Bey. Ve
Evet.
şu an
Duydun mu?
Yani ihanete uğradığında namus cinayeti işledi. Ama şu anda e, evli bir kadınla kendisi kaçtı.
evet.
Eşi ona ihanet etti diye birlikte olduğu adamı öldürmüş Nazlı.
Ben yanına gideyim. Yanına gideyim.
Bundan sonra yapmayacağım dedi.
Hı, bak.
Aa, Nazlıcığım, e, dün Şeref çok önemli bir cümle söyledi. Dedi ki sen karının kaçtığı kişilere ulaşabilseydin, onları, pardon üç numara vardı niye aramadın dediğimde ağzımdan kötü bir kelime çıkar. Haklıyken haksız duruma düşerim diye aramadım dedi. Ben sana şöyle söyleyeyim anla diye. Sen şimdi Cüneyt'le kaçtın ya.
Evet abla.
Şeref Cüneyt'i öldürüyor. Anladın mı?
Anladım abla.
Cüneyt'in yaptığı bu. Şeref'i Cüneyt olarak düşün.
Evet abla.
Anladın mı? Yani kendi namus cinayeti işleyip başka namussuzluk yapıyor. Karısı evliyken, onunla evliyken bir adamla konuştu diye o adama zarar veriyor, yok ediyor. Bu normal bir şey mi sence?
Öfkeye kapılmıştır.
Ha?
Bak öfkeye kapılmış.
Öfkeye kapılmıştır.
Evet Nazlıcığım, her şeyi zaten öfkeye kapıldığımızda yaparız.
Evet. Evet.
Sonra pişman oldum dedi
Onu kontrol edemediğimizde yaparız.
Hı hı,
bana.
Ben sana başka bir soru soracağım.
tabii pişman olmuş.
Tabii sor abla.
Kocan sen kaçtın, internette biriyle yazıştın diye. Gidip Şeref o adamı öldürür mü? Hı?
Bilemiyorum.
Değer mi böyle bir şeye?
Hayır değmez.
Seni istemeyen, sevmeyen biri için e, hayatını, ömrünü, geleceğini feda etmeye değer mi?
Değmez.
Ha?
Değmez.
Ya da o adamı öldürünce o namus davası biter mi?
Hayır bitmez.
Hiçbir şey olmaz.
Evet abla.
Bak orada belki de gencecik bir adam hayatını kaybetti.
Senin kocan ne yapıyor? Senin gittiğini, terk ettiğini duyduğunda hemen gidiyor kardeşim. Nazlı beni istemiyor mu? Benim Nazlı ile bir işim olmaz. Ben boşanıyorum diyor. Hemen döndü arkasını bak seni yok saydı. Sen onu sevmiyorsun diye. Ama birine zarar veriyorsa o adamın öfke kontrolü var demektir.
Anlıyorum abla. Çok iyi anlıyorum abla.
Çok iyi anlıyorsun da Nazlıcığım. Sadece sığındığın bir şey var.
Teşekkür ederim Esra Hanım.
Bir daha yapmaz diyorsun.
Allah razı olsun senden.
Güveniyorum abla.
Ha?
Güveniyorum.
Bak halen, halen güveniyor ya. Halen güveniyor be.
Neyine güveniyorsun katili kızım? Neyine güveniyorsun katili?
Ya katili sen, sen nesini koyuyorsun ya?
Neyine güveniyorsun katili?
Bak ana evine gel.
Ben seni götürmeye geldim.
Bak bu saatten sonra senden bana
Hayır.
Annen seni bu saatten sonra Cüneyt'in yanında tutar mı?
eş olmaz, benden sana koca olmaz, annenin evine gel.
Teyzeciğim bu saatten sonra kızınızı Cüneyt'in yanında tutar mısınız?
Ben e, gelmek
Hayır
Hayır.
istemiyorum Esra abla.
kesinlikle.
Hayır Esra Hanım. Ben kızımı evime götüreceğim.
Şunu soralım Nazlı'ya.
Bir daha da evlendirmeyeceğim. Bana bakacak. Benim yanımda kalacak.
Nazlı'ya şunu soralım. Dur Nazlı için Nazlı. Ne dedin Esra ablaya? Dedin ki benim için dürüstlük çok önemli.
Hı.
Değil mi?
Evet.
Şimdi Cüneyt size ne konuda yalan söylemiş? Diyor ki arkadaşımla tartıştım. Tartıştığı arkadaşı değilmiş bak. Size demek ki o konuda gerçekleri söylememiş. Şimdi güveniyorum artık olur mu?
Evet.
Bak yalanlar çıkmaya başladı. Dakika bir.
Aa, bir de ben çok güzel bir şey sordunuz.
Ha.
Ben de şeyi sorayım size. Mesela Cüneyt demiş ya ben boşandım anlaşamadık diye.
Ha.
Aslında onlar boşanmamışlar. Cezaevine girdiği için Cüneyt cezaevine giriyor, ayrı yaşıyorlar.
Ayrı yaşıyorlar. Etti iki.
Boşandılar.
Ha?
Boşandılar. Boşanmışlar yani.
Bak sen bile emin değilsin.
Boşan, boşanmışlar.
Hayatım boşanıp boşanmaması bile dava değil. Sen boşandın mı Cüneyt'e giderken? Boşanmadın. Bak evliyken de çok hala kaçabiliyorsun.
Evet abla. Ama ben e, ailemin
Boşanmadığını ispat
Nazlıcığım,
yanına gitmek istemiyorum Esra abla.
ederse, Esra Hanım size bunu
Boşanmak
hayatım benim
ispat
istiyorum.
evime gel.
ederse.
Nazlıcığım. Karısı ona ihanet etti diye karısının görüştüğü kişiye zarar veren bir insanın yanındasın.
Üç gün sonra buna zarar verecek.
Üç gün sonra sosyal medyaya girdin.
Buna zarar verecek.
Bir adamla yazıştın. Senin Cüneyt yazışmanı yakaladı. Sana ne yapar?
Ben ona söz verdim abla. Bir daha
Öldürecek.
Ha?
sosyal medya açmayacağım.
Öldürecek.
Öldürecek Esra Hanım.
Hayatım herkes evlenirken birbirine ihanet etmeyeceğim, sadakatsizlik yapmayacağım. Aman iyi günde kötü gün diye söz veriyor.
Benim, benim ağzımdan çıkacak söz senettir abla.
Sonra bu sözler unutuluyor. Ha?
Benim ağzımdan çık.
Hayır, hayır. Bak benimle gidecek Esra Hanım. Ben kızımı almaya geldim. Kesinlikle göndermem.
Ben gelmem Esra.
Benimle gidecek.
Şiddet gösteren adamın yanında durmuyorsun.
Hayır.
Başka birinin canını kıyan birinin yanında olmak istiyorsun.
Evet abla.
Demek ki burada dava şiddet vesaire değil.
Ben kızımı almaya geldim.
Kendi isteğiniz. İstersem yanındayım, değilsem değilim.
Şunu sormak istiyorum.
Ben boşanmak istiyorum Esra abla.
Nazlı Hanım, dün kan dondurucu olay dediniz ya, siz bu
Boşanmaya seni. Eve gideceğiz.
Tamam.
tabirleri nereden öğrendiniz? Size böyle anlatmanız konusunda Cüneyt Bey telkinlerde bulundu mu?
Bu karışma.
Şöyle söyle Nazlı bak daha iyi anlaşılır. Sen evden kaçtın, insanlar sana sorarsa şöyle davran dedi mi Cüneyt Bey?
Esra Hanım bir gelin.
Dur, çok önemli bir telefonum var. Cüneyt'in e, eşi, yani artık eski eşimi, eşimi bilemiyorum.
Teşekkür ederim.
Telefon hattındaymış. İsminin açıklanmasını istemiyor. Hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk Esra Hanım.
Merhaba.
Merhaba.
Şimdi bütün bu süreci sizden dinlemek istiyorum ama Nazlı'ya söylemek istedikleriniz var mı?
Ee, öncelikle ben şunu söyleyeyim. Ee, biz şu anda boşandık ama e, ben soyadıma geçemedim. Hala evli olarak gözüküyorum içeride mahkum olduğu için.
Hı hı.
Ee, yalnız e, şöyle bir durum var. E, iki gün öncesi ben eski eşimle görüştüğümde eşim hala beni sevdiğini, e, e, hala seni sev, e, seviyorum dedi bana. Ama şu anki ben bugün eşimle tekrardan görüştüm.
Hı?
E, hala seni seviyorum dedi bana. Yani bu bayanın söylediğiyle e, Cüneyt'in söylediği çok manasız. Ben bugün görüştüm. E, onun dedi mecburen dedi benim yanımda kalması gerekiyor dedi. Ailesinden dedi altınlarını almak istiyorlar ailesi dedi.
Bu kadar çok özür diliyorum.
E, bu şekilde.
Siz e, sizin yaptığınız bir olaydan dolayı eşiniz birini öldürüyor.
E, şu şekilde
Cezaevine giriyor. Ne zaman oluyor bu olay?
bu olay iki bin on üç yılında oluyor.
Duydun mu? Duydun mu kızım?
Evet.
E, iki bin on üç yılında olduğundan yani ben eşim sekiz senedir cezaevinde ve biz boşanmadık o sürede ve olaylar e, o kişinin ihbar hattından bağlandığı şekilde değil olay. Ben ihanet etmedim, bu şekilde değil.
Ve hı hı.
E, sadece farklı e, olaylar beni rahatsız ettiği için o ölen kişi, o yüzden öyle bir ortalık bir karıştı. E, ama kesinlikle o bağlanan kişi ihanet vesaire, ihanet etmiş olsaydım ben sekiz senedir eşimi beklemezdim.
Hı hı.
Olayın olduğu gün biz boşanmış oluyorduk.
Eşiniz size taciz eden kişinin canına kıydı diyelim.
Evet.
Ve siz boşanmadınız, evliliğinize devam ettiniz.
Evet, sekiz sene bekledim ben eşimi. Es- eşim geçen sene Ocak ayında çıktı. Açık cezaevindeydi.
Hı hı.
Ee, çıktı. Ocağın on beşinde.
Durdu.
Ocağın on beşinde biz boşandık. Madem ben kötüydüm, üçüncü çocuğumu neden yaptı?
Bu arada çok
Şeyma Hanım, boşandık lütfen demeyin. Soy isminiz şu anda ne?
Durmuş.
Durmuşsa boşanma gerçekleşmemiş.
durmuş. Aynı.
O yüzden de boşandı filan demeyin.
Boşanma gerçek.
Kesinleşinceye kadar evlisiniz.
Üçüncü çocuğu yaptım derken kaç yılında üçüncü çocuğu yaptınız?
Ee, çocuğum şu anda dört yaşında, iki bin on yedi yılında e, doğdu.
Hı hı.
Ama şöyle cezaevinde e, oldu bu çocuk.
Anladım.
Ee, yani madem ben beni sevmiyordum, madem biz ayrılacaktık, neden üçüncü çocuğu yaptı?
Hı hı.
Ee, üç çocuğunu mağdur bir şekilde nafaka vesaire hiçbir şekilde ödemiş.
Ya o sizin durumunuz biraz karışık da şu çok ilginç.
Peki şimdi şu haberlere de altınlara da geleceğim de şimdi haberleri de ekip arkadaşlarım uzatıyorlar, gö- uzatıyorlar diyorum, gösteriyorlar.
Altınları biliyor olması çok önemli. Yani kocanızın yanındaki kadının altınlarını nasıl biliyorsunuz?
Ee, İstanbul yani olayın iki bin on üç yılında yansıması haberlere düştü. İstanbul'da çekiçle öldürdü, toprağa gömerken yakalandı aslında. Belki de e, yakalanmasaydı bulunur muydu, bulunmaz mıydı? Orası da bir muamma tabii. Ama en azından cezasını çekiyor, İlişkiniz devam ediyor. Siz eşinizle evliliğinize devam ediyorsunuz.
Evet.
Üçüncü çocuğunuz da cezaevindeyken o süreçte de yaptınız.
Dur dur, renk yaptı bak.
Ee, ve eşinizle sanırım bu ara bir dargınlığınız vardı. Dargınken ama sizle barışmak istediğini e, söyledi. Siz ilişkinize devam edecektiniz. Nazlı Cüneyt'in yanında hangi sıfatla duruyor? Yani niçin Nazlı'yı evinde tutuyor?
Ee, inanın onu bilmiyorum. Bana ben olayı dün akşam öğrendim. Dün e, annem sizin programın özetini e, izlediğinde öğrendim ben. E, ben bugün tekrardan eşimle konuştuğumda ben seni hala seviyorum ama o kadının e, zor durumda kaldığı için aldım. Ben dedim ki zor durumda kaldıysa e, güvenlik güçlerine gidecekti dedim. Yani neden sana geldi ve de, ya da sen neden götürdün onu dedim.
Helal olsun. Helal olsun ablam sana.
Sevgilisi, benim sevgilim, biz internetten birbirimizi bulduk, birbirimizi seviyoruz. O eşinden boşanacak, benimle evlenecek dedi mi?
Hayır, hayır. İki gün önce bana sevdiğini söyledi ve bugün de dedi ben benim sevgim benim sevgim
Duydun mu kızım? Duydun mu?
Duydun mu Nazlı?
de aşkım da sana bitmez dedi. Bugün de söyledi bana.
Yani mağdur bir kadına evini açan bir adam olduğunu mu söyledi?
Hadi buyurun.
Evet, aynen o şekilde. Ben dedi evlilik düşünmüyorum onunla dedi.
Ha?
Ee, evlenmeyeceğim de dedi.
Ha?
Hatta ben şey söyledim hani e, çocuklarımız dedim hani neden dedim bunları yaşattın çocuklarımıza dedim. Hani e, çocukların başında duracaktın, annesizliği babasızlığı onlara yaşattın.
Altınları anlatır mısınız? Altınlar konusunda ne dedi?
E, altınlar konusunda e, kadının dedi altınlarla el koymak, işte alacaklar için annesi vesaire dedi.
Alırsa annesi alır.
Alt...
Sizin ko- kocanıza ne?
Zaten altınlar yok ki şu anda.
Ha?
Ağzlarına bak. Ağzını aldı harcadı Hülya Hanım.
Harcadım onları, ben bozdurdum.
Sen mi harcadın?
Ben harcadım.
Yalan konuşuyor.
Harcattın mı?
Harcamayla bitmez Esra Hanım.
Vallahi yalan konuşuyor.
Hayır.
Harcadın mı?
Bozdurdum.
Yalan konuşuyor.
Kim bozdurdu altınları?
Ben bozdurdum.
Nazlıcığım sen altınlarını bozup kıyafet alacak olsan bin yılda kendine on kere bunu yapardın. Niye kaçtıktan sonra siz altınları bozuyorsunuz?
Esra Hanım ayağındaki
Kıyafet aldım.
He?
Köyden götürdüklerimi beğenmedim.
pantolon elden gitti.
Ha nerede bozdurduğunu mesela soralım.
Hayatım bu kadar kılığını kıyafetine düşkün olsan bunu yüz bin kere yapardın.
Soralım nerede bozdurmuş?
Öyle de işte e, şehir hayatına
Nazlıcığım.
Hayır Esra Hanım, bu altınlarını kimseye
uymak istedim.
Nerede bozdurdun diye soruyor Hülya Hanım altınları.
vermezdin.
Nerede bozdurdu?
Kuyumcuda bozdurdum.
Kimle gittiniz kuyumcuya?
Valla e, orasını bilmiyorum ama kuyumcuya gittik
Şimdi kuyumcuların böyle kamera görüntüleri oluyor.
Ha?
bozdurduk.
Cüneyt Bey eşlik etti mi sana? Birlikte gitti mi? Seni kandırırlar demiştir.
Ha, ben kendim şey tarif etti bana. Ben kendim gittim.
Ha. Yalan konuşuyor.
Of Nazlıcığım, sen yolu bilemezsin diye gelip seni köyden alan adam evden çıkartıp seni kuyumcuya tek başına gönderir mi Allah sen?
Yalan konuşuyor Esra Hanım. Küpeleri var mı?
Hayır, bekledi beni.
Kullandık küpeleri.
He?
Yok ana yok yok.
Bekledi.
Bekledi seni.
Hı hı.
O altınlar yendi, bitti, kül oldu.
Evet bitti.
Ha, evet.
Gerçekten bozdurdun mu, ona mı verdin altınları?
Bozdurdum, harcadım, ben yedim.
Peki Nazlıcığım, altınlardan, altınlar kadar daha önemli bir mevzu var ki bak şu anda karısı telefon hattında. Eşim bana beni sevdiğini ve barışacağımızı söyledi dedi. Buyurun.
Vallahi bilmiyorum.
Hanımefendi, duyuyor musunuz?
Efendim?
Teşekkür ederim o ablaya da Allah razı olsun.
Bir dakika abla. Bir dakika durun.
Ee, duyuyorum. Bir de şöyle bir şey söyleyeceğim ben. Ee, hatta bugün bana eşim şunu da söyledi. Ben dedim ki neden hani kaçırdınız, neden götürdün dedim. Olaylar tamamen e, aydınlığa kavuştuğunda ben sana her şeyi anlatacağım dedi bana. Ama dedi evlenmek vaadiyle kesinlikle kaçırmadım dedi. Bunu dedi bil dedi.
Bak al buyurun.
Ve hanımefendi şunu merak ediyorum.
Al buyurun.
Ee, kendi e, eşini e,
Efendim?
İnşallah Allah boyuklu.
taciz ettiğini siz öyle iddia ediyorsunuz da haberlerdeki yansıması, ifadeler farklı.
Evet.
Ee, orada sizin e, internette yazışma yaptığınız kişiyi öldürdüğünüzü yazıyor ifadesinde. Ee, yani sizi taciz eden bir adama bu zararı veren kişi evli bir kadını niye köyündeki evinden çıkartır İstanbul'a getirir? Gidip kapısından alır.
Altınları için Esra Hanım, altınları için.
Ee, onu bilemiyorum ama hani benim dediğim gibi ya internetteki olaylarımız zaten farklı. Her şeyi orada farklı farklı yazmışlar. Orasını hani biz çok savcılığa başvuruda yaptık.
Kendi babanız da ceza aldı mı eşinizle birlikte?
Evet aldı.
Ya.
Evet. Evet. Bir şikayetçi şimdi bizden.
Yani bir bakar mısınız, bir olay bir aile faciasına nasıl dönüşüyor?
Bir şikayet de sen al şimdi. Bekle.
Diğer tarafta başka bir insan e, kendi yaşamını kaybediyor.
Bekle.
Dönüp arkana gideceksin
Bak güzel oldu.
Ben de şikayetçiyim.
kardeşim.
Çok güzel oldu şimdi.
Ne öyle kılımı kıpırdatmam ya, istemeyen sevmeyen yazışmasını
Çok güzel oldu.
Ağlama, ağlama.
gördüm, umurumda olmaz, boşanırsın, tek kalemde bitirirsin, döner arkana gidersin. Sevgi bitmiş zaten.
Hanımefendiye şunu sormak istiyorum. Dün görümceniz evli olduğunu bilmiyordum. Eve gelince öğrendim dedi.
Gelebilir miyim?
Dur ben gelirim.
Aslında evinde Reyhan Hanım misafir
Hayır, ben bir şey yapmayacağım. Sadece kızımın yanına gelirim.
Bekle bekle vereceğim.
ettiği kadının Cüneyt Bey'in sevgilisi olarak kabul ediyor. Ama diyor ben evlendiğini daha sonra öğrendim. öğrendim. Siz Cüneyt Bey'in anlattıklarına inanıyor musunuz?
Bana mı söylüyorsunuz?
İnanmıyorum.
Evet.
Ee, ben şöyle söyleyeyim, inanmıyorum, hayır, ama bana şu şekilde, yani biz iki gün önce konuşup zaten her gün telefonla görüşüyoruz. Hiçbir zaman görüşmediğimiz bir gün yok.
Niye birlikte yaşamıyorsunuz?
Ee, biz geçen sene e, Ocak on beşte anlaşmalı bir şekilde bir davamız açıldı ama hala o sürecimiz devam ediyor.
Ödemiş. Ödemiyor. Ödemiyor.
Hayatım şunu söylüyor, duygusal anlamda iki günde bir telefonlaşıyorsanız aradaki duygu hep var demektir. Senin görümcen, görümcene e, Nazlı'nın görümcesi gibi hitap etti Hülya Hanım. O hanımefendi hemen telefonu aldı değil mi?
Evet.
Dün yayına bağlanan hanımefendi kimdi?
Görümcem.
Görümce ne demek? Görümce kim oluyor?
E, eşimin kardeş.
Senin eşin kim oluyor?
Şey yani sevgilimin kardeşi.
Sevgilinin kardeşi. Kardeşine görümcem diyorsun.
Evet.
Ailesi seni kabul etti mi?
Evet.
Ee, kim var Cüneyt'in evinde?
Ee, şey eniştem var.
Görümcenin eşi.
Evet. Biz varız, çocuklar var.
Çocuklar var.
Görümcemin
Siz
Ne kadar az
çocuklar.
orada annesiyle babasıyla tanıştın mı?
kızım bak.
Annesiyle konuşuyorduk.
Elini öptün mü?
Elini öpmedim, daha gitmedim.
Daha gitmedin. Seni biliyorlar mı bütün
Daha gitmedim.
Gidersin.
aile?
Hemen hemen biliyorlar sayılır.
Evet.
Herkes biliyor. Yani hanımefendi, bütün aile size Cüneyt telefonda ne söylerse söylesin. Bütün aile bunu kabul etmiş.
Ya ama e, Esra Hanım şöyle bir durum var. E, benim oğlum e, on gün önce anne babamla ta, e, konuşuyorsunuz zaten, hani birlikte yaşamaya devam edin dedi. Ben de bunu Cüneyt'e söylediğimde e, evet biraz barışma taraftarına doğru gittik. Biz ta ki bu olay dün akşam ben öğrenene kadar ve ben
Peki şimdiki tavrınız nedir?
şimdiki tavrım şu, e, yani ben zaten bu saatten sonra asla istemem. İsterse çocuklarım birleşin desin, ona rağmen yine istemiyorum. Ve ben bir de şunu söylemek istiyorum. Hani Cüneyt'in annesiyle tanışıyormuş ya, yani tanıştırmaya götürecekmiş ya. Ben on bir yıllık evliyim. Ben kayınvalidemi bir kere gördüm. Benim en büyük oğlum altı aylıkken gördüm. Benim şu anda büyük oğlum dokuz yaşında.
Niye görmüyorsunuz?
Hiçbir zaman ee, küçükken eşimin, eşim küçükken anne baba ayrılmış ve ben kayınpederimi asla görmedim. Yolda görsem dahi tanımam.
Hı hı.
Kaynanam da aynı şekilde yolda görsem tanımam. Bunu nasıl tanıştırmaya götürüyorlar? Ve eşim annesiyle görüşmüyor.
Ağlama.
Babasıyla da
Ağlama.
Anladım.
Ben ne alacağım?
asla görüş, görüşmüyorlar.
Anladım.
Ben dik dur. Ben dik dur.
Yani onun da kendi çocukluğunda neler var neler.
Ben nasıl dik duruyorum bak.
Cüneyt'in eniştesi telefon hattındaymış. Siz de hattan ayrılmayın lütfen. Nazlıcığım, konuşulanları anladın mı?
Evet, anladım.
Hı? Yani sana Cüneyt her şeyde dürüst davrandı ya. Aslında dürüst değil. Bak çocuklarının annesiyle görüşmeye devam ediyormuş. Barışma planı varmış.